Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Yöremizde çıkan kardeşlerim beşinci kekiğimiz de budur hayırlısıyla. E, ücretsizdir. Benim bütün dini hizmetlerim, şifa hizmetlerim, rukiye tedavilerim hepsi ücretsizdir. Asla para almıyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Tek şartım yardımcı olduğum kişinin şirk küfürden, bidatlardan beri olması, beş vakit namazını dosdoğru kılması, Kur'an ve sünnete uyması, Allah ve peygamberine teslim olmasıdır. Bu şartları ben değil Allah ve peygamberi koyuyor. Yıllardan beri kardeşlerim, tüm kardeşlerime gönderiyorum. Asla para almıyorum. Bana para geçmiyor. Allah rızası için gönderiyorum. Buradaki gayem, amacım yardımcı olduğum kişi Allah rızası için yardımcı oluyorum ve onun Allah için de Allah ve peygamberine teslim olmasını istiyorum. Allah'a verdiği sözü tutmasını istiyorum. Kulluk görevini yapmasını istiyorum. Kulluk görevi nedir? Şirk küfürden, bidatlardan beri olmak, beş vakit namazı dosdoğru kılmak, Kur'an ve sünnete uymak, Allah ve peygamberine teslim olmaktır kardeşlerim. Hamdolsun bundan sonra kanser otunu başlayacağım. O da ücretsizdir. Bütün dini hizmetlerim, şifa hizmetlerim ücretsizdir. Asla para almıyorum. Böyle isteyen kardeşlerime gönderiyorum. Şöyle beşinci kekiğimiz budur. Çok keskindir. Bunun yağı da olur kardeşlerim. Şöyle göstereyim. Siz de yörenizde varsa toplarsınız. Yoksa ben size Allah rızası için göndereyim. Ama dediğim gibi Allah'a verdiğin sözü tutun. Şirk küfürden, bidattan beri olun. Namazınızı dosdoğru kılın kardeşlerim. Şöyle göstereyim. Hayırlısıyla. Esselamu Aleyküm.